Evet, bu viraj abi. Böyle bir şey olabilir mi? 5 dorse buradan nasıl dönsün arkadaşlar? Allah rızası için ya. Ön lastiği birazcık düşüreceğim arkadaşlar. Yapacak bir şey yok çünkü burada hatta şu tabelayı da yıkacağım. Tabelayı da yıkacağım. Bir tabela uğruna şimdi burada şey yapmayalım bir de. Yolda kal. Oğlum tabela yıkılmadı. Tabela direniyor. O nasıl bir şeydi lan öyle? Oğlum 3. dorse gitti. 2. dorse bas. Bas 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 bas. Hadi hadi hadi. Boşlukta kaldı son dorse. Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün yine yepyeni bir Euro Truck Simulator 2 videosuyla karşınızdayım. Tam 5 dorse 146 ton ağırlığında askeri mühimmat taşıyacağız ama içeride ne olduğunu bana söylemediler. Askeri yük dediler arkadaşlar. Sizler yorumlarda ne olduğunu tahmin etmeye çalışın ve aracımız Oshkosh Helmet tam 8x8 arkadaşlar. Tam bir arazi arabası. Yolda kalması imkansız ve bu arabayla şurada geçecek olduğumuz bir sırat köprüsü ve şu dağın tepesine tırmanana kadar sınırsız bir dönüş var arkadaşlar. 5 dorse ile birlikte bakın bunların hepsini başarabilecek miyiz? Şimdiden süper bir video olacağını hissedenler kanalı takibi aldı, bildirimleri aktif etti. Videoyu zaten çoktan beğendi. Herkese iyi seyirler. Haydi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Oshkosh'um ben sana güveniyorum. Oğlum Oshkosh'um derken de kuşum gibi oldu lan. Oshkosh Helmet'im ben sana güveniyorum ama buradan şimdi şu Sırat Köprüsü'ne dönerken arkadaşlar arkayı tam hesaplamamız lazım. Kafasını soktuktan sonra gerisi de gelir diye tahmin ediyorum inşallah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Dorseler tam oturdu mu biraz bu tarafa doğru çekmemiz lazım. Allah, dorseler takılıyor. Birazcık da sert mi davranmak gerekiyor bu arabaya bilmiyorum ama arkadaşlar en ufak bir hareketimde dorseler beni aşağı düşürebilir diyecektim ki tam oturttuk abi. Allah <laughs> Allah Allah, sevincimi yaşayamadan araba beni ufak bir yokladı arkadaşlar. Yola bakın Allah rızası için. Bu nasıl bir yol arkadaşlar? TSK eğer bu hallerimi görseydi kesinlikle bana bir takdir, teşekkür, onur belgesi gönderirdi. Allah razı olsun derdi. Son dorsem bu arada boşluktan geliyor. Fark ettiniz mi bilmiyorum ama son anda oturdu oraya. Bayağı zorlu arkadaşlar. Ama arabanın 8x8 olması bana birazcık güven veriyor tabi bu yollarda. Ne demişler Türk şoförüne imkansız diyeceksiniz. Sonuna oturup izleyeceksiniz arkadaşlar. Allah'tan bunu dediğim anda da teker şöyle bir gitti geldi abi. Aracın içini göstereyim. Aracın içi birazcık parlıyor ya. O yüzden çok hoşuma gitmedi. İçten görüntüsü yolu çok parlatıyor. Bugün genel olarak dışarıdan kullanacağım ama zannetmeyin ki hani içeriden süremiyorum arkadaşlar. Zannetmeyin yani. Yoksa içeriden daha iyi sürerim, daha iyi geçerim buraları. Allah. Tamam. Bismillahirrahmanirrahim. Yeniden yollardayız. Evet arkadaşlar, köprüyü geride bıraktık. An itibariyle şuradaki viraj ilk virajımız ama bu sadece bir başlangıç arkadaşlar. Bu sadece bir başlangıç. Yukarıda çok daha deli dolu manyak virajlar bizi bekliyor olacak. Hatta burayı da şöyle bir şeyden alalım. Basit bir viraj gibi geliyor göze ama değil. Nereye takıldı? Dorse mi takıldı? Ben mi şeye vurdum lan? Dorse takıldı. Dorse arkadaşlar. Yo, dorse de bir yere takılmamış. Ben de vurmadım. Ne oldu lan bu arabaya bir anda? Bir saniye. Dönemiyorum. 8x8 açık değil mi ya? Heh.
Tamam. Şu anda galiba açık arkadaşlar. 8 çekeri açmamışız ya. 8 çekeri açmamışız. 146 tonu nasıl yürütsün bu araba 8 çekeri açmazsanız? Gözünüzü seveyim chat. Bu tarz konularda beni hemen uyarmanız gerekiyor. Neyse arada bir yola da bakalım da karşıdan araba gelirse. Oğlum çekmiyor lan. Heh, tamam, birinci vitese geri döndük arkadaşlar. Vallahi karşıdan araba geliyor. Reis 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 dur dur dur. Anam tamam, kayboldu kayboldu, sıkıntı yok. Dualarımız kabul oldu arkadaşlar. Karşıdan araba gelmemesi için dua etmiştik. Dualarımız kabul oldu. Maşallah yılan gibiyiz ya. Yılan gibiyiz. Yukarıda daha tehlikeli virajlarda bizi bekliyor olacak. Şu yola baksanıza, buralarda sıkıntı zaten. Bir de bak şu çok hoşuma gidiyor. Yol hafif girintili çıkıntılı ya. 5 dorse böyle orada sekelediği zaman ilginç bir şekilde hoşuma gidiyor. Böyle bir fantezim var bak. Göreceksiniz. Şu 5 dorsenin girdiği şekil burada beni benden alıyor bak. Tırtıl gibi abi. Simetri hastaları şu anda bana teşekkür ediyorlar arkadaşlar bu görüntü için. Allah. Anam anam anam. Dayıcım pardon, benim hatam. Benim hatam, affedersin. Tamam, burayı da geçmeyi başardık Allah'ın izniyle arkadaşlar. Kötü günler geride kaldı. Şimdi sırada daha kötü günler var. İlerideki virajlara gelmeden önce herkes son dualarını etsin. Ya biz düşeceğiz ya onları düşüreceğiz arkadaşlar. Ya onlar düşüyor ya biz... Evet, ufak bir aksilik yaşandı. Arkadaşlar demiri görmemişim. Lan kim koydu oğlum bunu buraya? Bu kadar dar yolda buraya doğru çıkıntılı demir yapılır mı Allah aşkına ya? Kim koyuyor bu demiri buraya ya? Dayı dur, sığmıyoruz zaten yola, bir de sen de ısrarla geliyorsun ya. 2 dakika bekleyemedim mi öte tarafta? Heh, tamam tamam arkadaşlar, karşıdan gelenler benim, onlar da bana dua ediyorlar. İlerideki virajlarda ne yapacak bu adam diyorlar arkadaşlar karşıdan gelenler. Dur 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 dayıcım, vuracaksın dorseye, bir dur orada. Heh, al vurdu, son dorseye vurdu, gördünüz mü? Bak nasıl hesap vereceğiz şimdi TSK'ya? Gözünü seveyim ya. Yavaş, fren de tutmuyor lan. Abi 146 tonla fren mi tutar Allah aşkına? Evet arkadaşlar, hazır mısınız? Başlıyoruz virajlara. Selamun aleyküm. Bu ilk virajımız ama bu tam keskin değil yani. Özellikle yukarıda bir viraj var ya, orayı dönmemiz imkansız gibi. Ne yapacağız bilmiyorum. Heh, burada yeniden birinci vitese düştük. Şöyle en genişten alıyoruz. Burası biraz daha kolay bir viraj gibi arkadaşlar diğerlerine göre. Çıkıntısı var çünkü. Ama yukarıdaki virajın çıkıntısı yok. Heh. Tamam, burayı rahat bir şekilde aldık. Bu arada arkamızda trafik ya. Arkamızda da 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane araba var. Oğlum ne ara doluştunuz lan? Allah size de sabır versin kral. 5 doğru senin arkasında. Ne ara doluştu bu kadar adam buraya, ben anlamadım ki ya. Yani şurada bir tren yolu var. Buraya yol yapmayı unutmuşlar ama biz yabancılık çekmeyiz arkadaşlar. 8x8 aracımızla dağ, bayır, tepe hiç fark etmez gideriz yani. Yeter ki gidilecek bir yol olsun, ben bu oradan bu arabayla her türlü giderim arkadaşlar. Baksanıza ya. Böyle bir şey var mı ya? Canavar abi. Bu arabayı bırak tren yoluna sokmayı, ulan gemi yoluna sok yine gider. O kadar da değil tabi ama bir saniye. Heh, baksanıza abi burada yatıyor dozerler. Oğlum yapsanıza la şu yolu. Allah'ın cezalı.
Şu yolu yapsanız artık. Tamam hadi şimdi onlar düşünsün arkadaşlar. Düştük yine yollara. O çok keskin dediğim viraj galiba burada. Bakayım burası mıydı? Burası. Burası arkadaşlar. Bu dağın arka tarafında kalıyor viraj şu anda. Aynen. Başlıyoruz. Hazır mısınız chat? Allah o ne lan? Oğlum devrileceğiz. Yavaş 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 yavaş. Tamam tamam. Şşş, sakin sakin tamam tamam. Oğlum az daha devrildiydik ha. Bu araba Allah'tan 8x8. Yoksa ne yapardık bilmiyorum. Memur bey saygılar sevgiler memur bey, seviyorum sizi. Bakın arkadaşlar buradan askeri yük geçeceği için yolu kesmiş memur bey ama tam olarak nereyi kesmiş burada ben anlayamadım. Evet bu viraj abi. Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir şey olabilir mi? 5 dorse buradan nasıl dönsün arkadaşlar? Allah rızası için ya. Dur bakayım. Gel böyle. Gel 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 gel. Ön lastiği birazcık düşüreceğim arkadaşlar. Yapacak bir şey yok çünkü burada hatta şu tabelayı da yıkacağım. Tabelayı da yıkacağım. Bir tabela uğruna şimdi burada şey yapmayalım bir de. Yolda kal. Oğlum tabela yıkılmadı. Tabela direniyor. Tabela direniyor. İnanılmaz. O nasıl bir şeydi lan öyle? Şu şeyin de üstüne çıkamaz mıydık ya o kırmızı bariyerin? Oğlum 3. dorse gitti. 2. dorse bas. Bas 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 bas. Hadi hadi hadi. Boşlukta kaldı son dorse. İşte bu. İşte bu. İşte bu. Mükemmel bir dönüştü abi. Tamam arkadaş ama ben dedim size çok tehlikeli dedim. Çok tehlikeli dedim abi. Böyle bir viraj olabilir mi ya? Bu nasıl bir şey? Allah. Dayı sen ne yapıyorsun? Buraya nereye çektin o otobüsü? Böyle bir viraj var mı ya arkadaşlar? Bu arada harbi diyorum Türk şoförüne yakışır bir dönüştü. Oğlum ne oluyor lan? Heh, tamam kayboldu. Üstüme geliyor zannettim, bir an ödüm koptu. Adamlar kayboluyor burada arkadaşlar. Tamam ben yine şuradan bir en genişi alayım. Bir dahaki gelen büyük ihtimal bana vurur diyecektim ki orada kimse gelmedi. Abi yola bakar mısınız ya? Çok korkunç değil mi arkadaşlar Allah aşkına? Gerçek hayatta böyle bir nakliyat yapsak büyük ihtimal ama 146 tonu da sağlam çekiyor arkadaşlar. Kaçta 40'la rampa tırmanıyoruz. Bence gayet iyi. 40 kilometre hız nereden baksan bayağı bir hızlı arkadaşlar yani. 5 dorse 146 ton yüke göre. Bir saniye burası da bayağı bir sıkışık. Allah tam bunu dediğim anda da karşıdan araba gelmesi. Yalnız bu arada hakkını yemeyelim, frenleri de çok sağlam arabanın arkadaşlar. Yani frene koyduğum gibi kilitliyor frenleri. 10 numara çok sağlam frenleri var gerçekten Oshkosh'un. Bu kadar iyi bir performans bekliyor muydum arabadan? Açıkçası bekliyordum. <laughs> Yalan konuşmayayım ama bu baya baya iyi. Arkamızda da kırmızı spor arabasıyla geliyor dayının teki. Düşünsenize kırmızı şöyle bir spor aracınız var ama 5 dorse yüklü birinin arkasından gidiyorsunuz. Dayı sen bizi ama burada sıkıştırdın. Allah vallahi sıkıştırdı bizi. O vurdu, ben vurmadım arkadaşlar. Ben gidebileceğimin en kıyısından gidiyorum zaten yani şu anda. Bundan daha ay burada kesin düşeriz ha. Burada kesin düşeriz. Oy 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 oy, dorseler boşluktan geliyor. Allah Allah Allah. Tamam tamam, burayı da atlattık arkadaşlar. Abi bu nasıl bir yolculuk oluyor ya? Vallahi bu nasıl bir yolculuk oluyor? Tamam şimdi buradan da artık hedef noktaya tırmanış başlıyor arkadaşlar. İnşallah sağ salim yine tırmanmayı başarabilirsek buraya da önümüzde başka bir engel kalmadı. Dayım geç sen oradan, hemen ben bir gireyim o yola. Eyvallah. Al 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 al. Al şurayı da şöyle bir en genişten aldık mı? Lan oğlum sen sola döneceksin de gözünü seveyim. Ben bir döneyim, sen ondan sonra dön yani. Oraya doğru niye sokuluyorsun ki sen? Ben onu anlamadım. Bak bak.
Aşağı atılmayı hak ettiler arkadaşlar. Aşağı atılmayı hak ettiler. Ben bunlara çarparım yani. Hiç kimse kusura bakmasın. Bu arada düz duvara da tırmanmıyormuş arabamız yani. O kadar da değil. Buraya doğru belki tırmanırım diye düşündüm de. Ya abi siz ne yaptınız ya? Oraya doğru niye giriyorsunuz ya? Yani arkadaki kurtardı da polise her türlü takacak. Yapacak bir şey yok. Oraya girmeyecekti abi. Oraya girmeyecekti. Aynen. Memur Bey'i oradan ufak bir uçuruma yuvarlamış olduk. Tamam, tırı da kurtardık abi. Tırı da kurtardık. Sadece bir polise vurduk değil mi biz bu yolculuğumuzda? Ulan en vurmamamız gereken kişiye vurmuşuz arkadaşlar ya. Aracın içi de çok güzel ama işte şu yol parlaması biraz kötü ya. Bu aracın içten kullanması da çok zevkli arkadaşlar. Ay ne olmuş burada, ne olmuş burada, aman Allah'ım. Abi iki tır çarpışmış. Durun arkadaşlar, durun, hemen bir müdahale edelim biz şu yola bir. Hemen biz bir şu yola bir müdahale edelim. Ben bir arabadan ineceğim. Şu viraj şurayı açtıktan sonra görüşürüz. Arkadaşlar evet, arkadaki yola müdahale ettim ama arkadaki yolun trafiği de buraya kadar gelmiş. Hayırlısıyla şu trafiği de atlatırsak geldik sayılır zaten. Ha, hedef nokta burada bir yerde arkadaşlar. Şu tırlarla da sıkışmamamız lazım bu yolda ama nasıl yapacağız bilmiyorum. Aslında biz tam içeri girmeden ha buraya çeksek mi ya boşluğa, ya da dur buraya kadar geldik, oraya kadar da gireriz ya. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Heh, biz zaten bu Allah bariyere birazcık sürttüm. Dayıcım az bir bekler misin rica etsem? Heh, tamam, ben şuradan doğru bir içeri döneyim. Allah, şimdi bu yük buradan sonrasını arkadaşlar kimle gider bilmiyorum. Benim sorumluluğumdan çıkıyor. Benim taşımam gereken nokta buraya kadar. Artık buradan askeriyeye nasıl gider, ne zaman gider, kimle gider bilmiyorum. Bu askeri benim bırakmam gereken yer burası. Gel bakayım şöyle. Al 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 al. Ben şuraya bir de sağ salim park ettim mi köşeye doğru. Olay benim için tamamdır. Yolu kurtardı mı abi? Yolu kurtardı mı? Arkadaşlar bu arada bence bu dönüşler, bu zorlu yolculuk çok büyük bir beğeni hak etti. Eğer sizin de hoşunuza gittiyse şöyle videodan çıkmadan önce bir beğeni bırakmayı lütfen unutmayın. Şimdiden hepinizin eline, koluna, sağına, soluna, her yerine sağlık. Kanala abone olunduysa, bildirimler aktif edildiyse, video beğenildiyse bir dahaki videoda görüşünceye dek hoşça kalın, esen kalın.